Darphane satış rakamları bile bak ortalaması 5,5 ton olan altın miktarı 1,5 tona.
Vatandaşların altın yatırımıyla alakalı hangi altınları tercih etmeli? Bu konuda hangi hassasiyetleri göstermeli? Neler söyleyeceksiniz bununla alakalı?
Öncelikle yatırım maksatlı altın alırken en fazla dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi alışla satış arasındaki fiyat farkının az olmasıdır. Aradaki makasın farkı ne kadar az olursa karlılık da o derece artar. Şu an altın emtialarında en uygun yatırım aracı külçe altın olarak diye tabir ettiğimiz altın çeşididir. İkinci sırada sarrafiye grubu dediğimiz çeyrek yarım altın. Üçüncü sırada da bileziği yerleştirebiliriz.
Yani şu anda yaz sezonu, aynı zamanda da altınların şu anda yukarıya doğru ivme gösterdiği bir sezonda vatandaşlar neyi tercih ediyorlar ve piyasa nasıl?
Şu an için en çok tercih edilen altın çeşidi az önce de vurguladığım gibi külçe altın grubudur. Bunların 1 gramdan 1 kilograma kadar çıkan çeşitleri mevcuttur. En fazla tercih edilen ve bizim de yönlendirmemizle külçe altın satışları daha fazladır.
Şu anki altın fiyatları ne durumda? Bilgi alabiliriz.
Altın fiyatlarımız şu an 4500 lira civarında külçe altın seyrediyor şu saat itibariyle. Çeyrek altın 7300 lira civarında satışımız söz konusu. Bileziğin gramı da 4160 lira civarında gram fiyatıdır. Darphane satış rakamları bile bak ortalaması 5